Merhaba arkadaşlar, 11. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi eleştiri ünitesini ele alacağız.
Herkese merhaba. Bu ünite içerisinde eleştiri türünün edebiyatımızdaki gelişimi üzerinde duracağız.
Türk Edebiyatında bağımsız bir tür olarak Tanzimat döneminde başlayan eleştirinin batılı anlamda ilk örneklerini Namık Kemal vermiştir.
Namık Kemal'in yazdığı Lisan-ı Osmani'nin edebiyatı hakkında bazı mülahazatı şamildir adlı yazı, Türk edebiyatının ilk eleştiri yazısı kabul edilir.
Tahrib-i Harabat, edebiyatımızda eleştiri türünde yazılan ilk eserdir.
Namık Kemal, Tahrib-i Harabat'tan hemen sonra eleştiri türündeki Takip adlı eseri yazar.
Tahrib-i Harabat ve Takip adlı eserlerde Ziya Paşa'nın Harabat adlı antoloji kitabının ön sözünde dile getirdiği düşünceler eleştirilir.
Ziya Paşa'nın Harabat adlı eserinde ne anlatılıyordu?
Ben Ziya Paşa, size önce şiir ve inşa makalemden bahsedeyim. Bu makalede divan şiirinin Türk şiiri olamayacağını, gerçek Türk şiirinin halk şiiri olduğunu yazdım. Ama daha sonra fikir değiştirerek Harabat adlı eserimin mukaddimesinde divan edebiyatını yücelterek halk şiirini küçümsedim.
Kafiye göz için mi, kulak için mi olmalı tartışması, abes muktebes tartışması, eski yeni tartışması.
Tartışmanın tarafları Recaizade Mahmut Ekrem, Muallim Naci. Recaizade Mahmut Ekrem, kafiye kulak için olmalı görüşünü savunur. Muallim Naci, kafiye göz için olmalı görüşünü savunur. Recaizade görüş ve eleştirilerini Zemzeme adlı eserinin ön sözünde yazar. Muallim Naci Demdeme adlı eserde görüşlerini dile getirir.
Göz için, kulak için kafiye nedir? Tartışma bir şairin yazdığı abes, muktebes kelimelerinden çıkmıştır. Abes, Arap alfabesiyle şu şekilde, muktebes, Arap alfabesiyle şu şekilde yazılırdı. Göz anlayışında olanlara göre ortada kafiye yoktu. Çünkü sondaki harfler farklıydı. Kulak anlayışında olanlara göre sonda çıkan S sesi aynıydı ve kafiye vardı.
Muallim Naci, göz için kafiye anlayışını savunur. Eskiyi savunan, ılımlı. Recaizade Mahmut Ekrem, kulak için kafiye anlayışı, yeniyi, Batı edebiyatını savunan.
Mizancı Murat'ın Mizan gazetesinde Namık Kemal, Recaizade Mahmut Ekrem ve Sami Paşazade Sezai'nin eserleri üzerine Üdebamızın Nümune-i İmtisalleri başlığı altında yazdığı yazılar, Türk Edebiyatı'nda uygulamalı tenkit türünde ortaya konulan ilk